İsmin nedir?
Merhaba, Ecem ben.
Nerede okuyorsun Ecem?
dokuz Eylül Üniversitesi'nde kimya okuyorum.
Peki nereye gidiyorsun?
Ohio'ya gidiyorum.
Ohio. Ne iş yapacaksın Ohio'da?
E, Lifeguard'ınlık.
Lifeguard'ın çok güzel. Benim arkadaşım da gitmişti oraya. Peki bizimle ilişkin nasıldı? Danışmanından memnun kaldın mı?
E,
Aranız nasıldı?
bir tanıdığımın vesilesiyle aslında o da bu şirkette başka programlarda bulunmuştu.
Ha, çok iyi.
Ben de Hale ablayı buldum onun sayesinde.
Nasıl Hale abla? Yardım etti mi sana?
Evet, <laughs> tabii ki de yani her şekilde her saatte attığım sorunlara her şekilde cevap bulmaya çalıştı.
<laughs> Ya.
Hala da devam ediyor gidene kadar.
Ee, çok iyi. Çok iyi. Gideceğin yere baktın mı peki?
Evet, çok büyük aqua parkı olan bir otelde çalışacağım.
Hı hı.
Otel hem büyük çevresi hem de su parkın çok meşhur olan bir yer.
Hı hı. Çok iyi. Peki travel'da hani gitmek istediğin yerler neler, görmek istediğin yerler neler? Var mı öyle bir planın?
Evet, ilk, evet Miami'ye gidip aslında Disneyland'ı çok görmek istiyorum.
Hı hı.
Herkesin hayali New York'u bir görmek, klasik zaten.
Aynen. Evet.
Onun dışında da Hollywood'a falan gidebilirim diye düşünüyorum. Biraz diğer taraflara kayıp.
Tamamdır. E, Çok iyi o zaman. Buraya, burayla ilgili ne düşünüyorsun? Hani oryantasyon günümüz vardı. Hani nasıl enerji, nasıl insanlar nasıl?
Herkes çok gergin doğal olarak.
Aynen tabii.
Çok stresliyiz ve heyecanlıyız aslında.
<laughs>
Ben yani inşallah güzel olacak her şey, öyle diyelim.
İnşallah. İyi yazlar diyorum sana o zaman.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.